Baby Fit.
Bebeğiniz eline geçirdiği her objeyi hırsla ısırmaya mı çalışıyor? Bu gerginliğin sebebi yeni gelen dişler olabilir. Diş çıkarması, bebeğinizin gelişimi açısından her ne kadar harika bir haber olsa da, bu acı verici durum bebeğinizin beslenmesinde azalmaya bile sebep olabilir. Acısını hafifletmek için diş kaşıyıcısını ya da doğal meyveleri biraz suyla püre haline getirerek dondurabilirsiniz. Hazır olunca bebeğinize verin. Soğuk diş kaşıyıcısını veya dondurmayı kemirmek, miniğinizin diş etlerinin acısını biraz hafifletecektir. Aynı zamanda sağlıklı meyveleri yedirmek için de harika bir yöntemdir.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.